Merhaba. Şimdi bypass tiplerini birbirleriyle karşılaştıralım. Avantaj ve dezavantajlarını. Bunları kimlere yapıyorduk? Şeker hastalığı olan obez bireylere yapıyorduk. Şimdi Roux-en-Y gastrik bypass yaklaşık 60 yıllık bir mazisi var. Uzun dönem sonuçları biliniyor. Oldukça ayrıntılı olarak. Mini gastrik bypass yaklaşık 20-25 yıllık mazisi var. Bunun da orta dönem sonuçları biliniyor. SASI bypass yeni bir ameliyat. Yaklaşık 10 yıllık bir ameliyat ve erken dönem sonuçları biliniyor ama maalesef uzun dönem sonuçları hakkında çok bir bilgimiz yok. Böyle bir dezavantajı var. Roux-en-Y gastrik bypass'ta iki tane birleşim yeri var. Mide ve ince bağırsak arasında ve ince bağırsaklar arasında iki tane anastomoz var. Dolayısıyla bunlarda tek anastomoz olduğu için Roux-en-Y gastrik bypass'ın ameliyat süresi bir miktar daha uzun ve biraz daha güç ameliyatı. Erken dönem komplikasyonları çok az da olsa biraz daha fazla görülebiliyor. Mini gastrik bypass ve SASI bypass'ta tek anastomoz var. Bunlar hem ameliyat süresinin daha kısa olması hem de daha kolay olması yönünden avantajlı. Şimdi Roux-en-Y gastrik bypass'ın başka bir dezavantajı bunda metabolik problemler, mineral ve vitamin eksiklikleri mini gastrik bypass ve SASI bypass'a göre bir miktar daha fazla. Mini gastrik bypass ve Roux-en-Y gastrik bypass'ta midenin kalan kısmına endoskopik olarak ulaşamıyoruz. Dolayısıyla kalan mideye de herhangi bir sıkıntı olursa endoskopi ile bunu değerlendirme şansımız yok. Ayrıca 12 parmak bağırsağına açılan safra kanalında bir taş veya bir tümör olduğunda yine endoskopi ile ERCP yoluyla girip orayı değerlendirmemiz her iki ameliyatta mümkün olmuyor maalesef. Ama SASI bypass'ta endoskopi ile girip midenin her yerini değerlendirebiliyoruz. Buradan geçip safra kanalında yine değerlendirebiliyoruz. SASI bypass'ın böyle bir avantajı var. Şimdi ameliyatın ilerleyen dönemlerinde, yani işte yaklaşık 1-2 yıl sonra ameliyattan SASI bypass ve mini gastrik bypass'ta burada ülserler görülebiliyor. %5-10 arasında. Roux-en-Y gastrik bypass'ta da bu ülser görülebiliyor ama daha az olarak görülüyor. Bu iki ameliyatın böyle bir dezavantajı var. Bu iki ameliyatın ayrıca bir dezavantajı da safra gelip mideye bazen dolabiliyor. Bu bazen safralı kusmalara nadir de olsa yol açabiliyor ya da midede tahrişe yol açabiliyor. Ancak Ciddi sorunlar nadiren görülüyor bu iki ameliyatta böyle bir durum. Dolayısıyla bu her üç ameliyatın kendine göre avantaj ve dezavantajları var. Her üç ameliyat da hem obezitede kilo vermede hem de şeker hastalığının düzeltilmesinde oldukça etkili yöntemler. Ancak kendine göre avantaj ve dezavantajları var. Dolayısıyla hastaya göre, hekimin tecrübesine göre bu ameliyatların seçimlerini yapıyoruz.